Saygıdeğer basın, televizyonları başında bizleri izleyen değerli halkımız, 31 Mart seçimlerinde demokratik yollarla, meşru yollarla sandıkta bu halkla baş edemeyenler yargı tuzaklarıyla, yargı kumpaslarıyla bu halkın iradesine yeniden çökmeye çalışıyorlar. 31 Mart'tan hemen bir gün önce mazbata gaspı girişiminde hukuk, adalet, siyasi iktidarın emrinde bir karar vererek hem YSK'nin hem de Yargıtay'ın yok hükmünde gördüğü bir kararı vererek Van halkının iradesini gasp etmeye çalışmışlardı. Buradan artık Türkiye halklarına hukukun ne kadar siyasi iktidarın emrinde ve emelleri için kararlar verdiğini anlatmaya gerek yok. Adalet yok, hukuk yok, anayasa yok. Sadece ve sadece siyasi iktidarın isteklerini, emirlerini yerine getiren bir yargıyla karşı karşıyayız. Bizim hakkımızda açılan davaların kumpas bir dava olduğunu, siyasi kararlarla, talimatlarla bu davaların açıldığını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye hükümetini ağır bir şekilde mahkum ederek teyit etmiştir. <clears throat> Dolayısıyla bugün siyasi talimatla teşebbüsten verilen bu cezada siyasi saiklerle verilmiştir. Bilirkişi raporları, askeri tanık beyanları bu davanın kumpas olduğunu teyit etmiştir. Buna rağmen yeniden Van halkının iradesine çökmek için, buna zemin hazırlamak için siyasi iktidarın emriyle bugün yeniden hukuksuz bir ceza verilmiştir. Bizim için önceki kararlarda olduğu gibi bu karar da yok hükmündedir. Van halkının utanmadan iradesine çökmeye çalışanlar, Van halkının 31 Mart'ta nasıl görkemli bir şekilde iradesine, hukuka, adalete sahip çıktığından ders çıkarmayanlar, 8 yıllık kayyum döneminde bu halkın sadece ve sadece değerlerine hakaret eden, malına mülküne çöken, sadece kendi yandaşlarına Van halkının kaynaklarını peşkeş çeken bu siyasal iktidar, bu kayyum, bu hukuksuzluktan, bu halkın iradesine darbeden utanmıyorsa biz Van halkı olarak demokrasiye inanan, hukuka inanan, adalete inanan, halkın iradesine inanan milyonlar olarak gururla, onurla Van halkının iradesini koruyacağız. Adaleti koruyacağız. Buradaki
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
8 yıllık kayyum pratiğinin hırsızlıklarını, yolsuzluklarını çarşaf çarşaf ilan ettik. Bu 10 ayda belediyeler halkın belediyeleri olduktan sonra 10 yıldır yapılmayan hizmetleri biz halkımızın emrine sunduk. Bütün kısıtlı imkanlarla hükümetin maddi olarak elimizi kolumuzu bağlamasına rağmen kayyum zihniyetinin 10 yılda yapamadığını biz 10 ayda yaptık. Avuçlarını ovuşturarak yeniden bu halkın iradesine çökmeye çalışanlara buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sandıkta 1 milyon 200 bin Vanlı'nın iradesiyle baş edemeyen bu zihniyet avucunu ovuşturarak bu halkın iradesine çökmeye çalışan o kayyum ve yandaşları, size buradan bir kez daha sesleniyoruz. Siz eğer biz 1 milyon 200 bin kişinin iradesini elimizi kolumuzu sallayarak gasp ederiz diye düşünüyorsanız yanılırsınız. Bizler ilk günden beri söyledik. Herkesin iradesi onurudur, haysiyetidir. Her halkın seçme ve seçilme özgürlüğü gibi Kürt halkının, burada yaşayan Türk halkının, Arap halkının da seçme ve seçebilme hakkı vardır.
Siz hukuku yargı kumpaslarıyla kullanarak bu halkın iradesine pervasızca çökmeye çalışıyorsanız bizler 1 milyon 200 bin Vanlı'nın onurunu, gururunu, iradesini ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Buradan vicdanlı, adalete inanan, hukuka inanan bütün Türkiye toplumuna da seslenmek istiyoruz. Burada yapılan hukuksuzluk apaçık ortadadır. Halkın iradesine, demokrasiye karşı gerçekleşen bu hukuk garabetinin hiçbir hukuki temeli yoktur. Hep söyledik. Bizim başımıza gelen hukuksuzluklar, adaletsizlikler, zulüm yarın sizin başınıza da gelecektir. Onun için herkesin bu adaletsizlikler karşısında demokrasinin, adaletin yanında olmasını bekliyoruz. Türkiye toplumu hukuka inanan 85 milyon yurttaş, biz bu zulmün karşısında el ele verirsek bu adaleti, hukuku kendi siyasi emelleri için kullanan siyasal iktidarın önünü kesebiliriz. Onun için herkesi halkın iradesini sahiplenmeye, demokrasiye çağırıyoruz. Buradan gururlu ve onurlu Van halkına da seslenmek istiyoruz. Demokratik yollarla sizinle baş edemeyen bu siyasal iktidarın, kayyımın ve kayyım şakşakçılarının bu antidemokratik uygulamalarına karşı kendi irademizi, kendi onurumuzu, kendi haysiyetimizi korumak hepimizin boynunun borcudur. Bu belediye 1 milyon 200 bin Vanlı'nın onurudur, haysiyetidir, iradesidir. Ve biz halkımızdan daha önce olduğu gibi kendi iradesine sahip çıkacağını bekliyoruz. Ve halkımıza buradan çağrı yapıyoruz. Sizin iradenize çökmek isteyen zihniyete fırsat vermeyelim. Gelin burada belediyenin önünde demokrasiye, hukuka, kendi irademize birlikte sahip çıkalım. Bu hırsızlara, bu talancılara, bu gaspçılara fırsat vermeyelim.